Merhaba arkadaşlar. Bugün büyük abiler ve küçük çocuklarla maç yapıyoruz. Bizim takım burası, karşı takım orası. Maça başlayacağız.
Sağ bek oynayacak, sağ bek oynayacak. Geliyorsun böyle dönüyorsun. İleri çık. Buralarda dıştan dönüyorsun.
Sen gel, sen gel, sen gel. Seni
Anladın mı? Dıştan.
Geri geri gel.
Heh, öyle. Heh. Güzel. Karan çık, evet. Çık Karan. Devam et. Dön, dön. Aşağı Karan. Evet.
Baran içeri.
Abi bu ne herkes Allah'a emanet.
Ben kimseyi tanımıyorum oğlum. Gel gel Baran. Baran stoper gel. Helal. Baran vur.
Önü bomboş ya. Bek önü bomboş ya adamın önü bomboş ya. Bizim forvet
Oğlum ben kimseyi tanımıyorum. Bizden kim var?
Forvet, forvetler var ya. Ronaldo. Geri gel ya. Böyle bir şey var mı ya? Ya Ronaldo ya. Ronaldo gel geri.
Hadi YunusEmre. Hadi Yunus.
Geri geri gel.
Oo, aferin sana kaleci.
Ayağına ayağına. Ayağına ayağına. Ayağına. Oğlum faul değil, yatacaksın yere.
Aşağıda
Beke baksana bomboş.
Hadi Eren, yürü yürü.
Tekrar tekrar.
Dönerken yavaş.
Gel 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 arkaya gel. Gel arkaya gel.
Berat. Abi, abi bak yeşil abi beni tanıyor.
Bravo bek güzel. Bravo.
Yunus attığı zaman durma, koş. Al o topu koş bak, bekleme koş. Pes etme, alana kadar çabala. Al o topu koş. Al.
Allah abla hadi.
Kaldır kaldır.
Çok gevşeklik yapıyorum.
Hadi alacağız. Bizim takım kendine gel. Ya şu forvetlere bak ya. Şu forvete bak ya. Mount'a bakar. Bravo, ne oldu, ne oldu?
Abi. Abi ben bana terleyeceğim. Abi.
Utku çekil hemen. Sen bravo. Gel bu tarafa sen.
Al onu Yunus.
Ya Yunus.
Tüh. Aa.
Çok iyisin abi.
Sen de.
Gel.
Gel Baran.
Abi hiç öyle.
Salla salla.
Gel gel abi. Adem çıksana. Abi.
Güzel güzel güzel.
Gol. Gol Ben kafama yedim ya abi.
Ver el direkt tutuyorum ver.
Oğlum defansa ben mi geleceğim dostum?
Abi ayakkabı.
At Yunus, bak boş birini at. Al onu, Allah Allah'ım. Vallahi çocuktan topu alamadılar ya, şaka gibi. Al koş Yunus. Al onu.
Abi abi abi. Abi geldim. Ya abi yapma bu ne ya?
Korner korner.
Şimdi. Bana ne abi? Abi. Abi.
Al o topu at. Durma oğlum, pes etme.
Alan ileri vuruyor, ileri vuruyor. İleri vuruyor alan.
Vallahi küçük küçük ama nasıl oynuyor. At geri at Yunus. Al o topu.
Kullansın bırak.
Abi yalan söyleme ya.
Hakkaniyet, hakkaniyet.
Lan dol defansa dal.
Beşiktaş lan Beşiktaş.
Yunus geç, en arkaya geç.
Beşiktaş formanla kırmızı. At sen yere hadi, at sen yere. Hadi.
Şu çocuk hepinizden topu aldı ya. Ya topa korkmadan girin çocuklar, neden korkuyorsunuz toptan?
Pres pres pres.
Çünkü onlar toptan korkmuyorlar. Al.
Helal lan Baran.
Al. Yunus al gir.
Evet, gene.
Ya değil abi. Abi ya abi git ya. Şöyle
Hakem diyor bak, hakem diyor.
Kim hakem?
Ronaldo. Ronaldo.
Gel gel. Alo.
Gel.
Oha abi. Alo.
Ya küçük çocuk top alıyor ya.
Vallahi küçücük çocuk, o küçük çocuk hepinizden güzel oynuyor.
Oğlum pas versin.
Abi.
Helal olsun sana, çok güzel oynuyorsun. Gerçekten herkesten iyi oynuyorsun sen.
Abi baksana adam orada 4 kişi sıkıştı.
Ronaldo.
Abi sana kaç tane pozisyon verdi? Aç şunu.
Bizim forvet sıkıntı ya. Bizim forvetler.
Devran. Devran mahalle maçını düşüyor. Ne? Mahalle maçını
Hadi. At koş koşun. Beklemeyin ya. Üf, bizimkiler bekliyor ya.
Gel Baran.
O suyunu da kenara koy. Tekme atarlar ona.
Abi.
Bravo, güzel güzel.
Geldim.
Oğlum abi ben.
Ne oldu abi?
Sizden çıktı ama top.
Ver. Al bırak lan golü.
Teşekkür ederiz.
At artık onu ya.
O evet, o çok küçük çocuk maşallah güzel oynuyor. Bizimkiler girmiyor ki baksana. Hadi Yunus, at onu Yunus. Evet, bugün niye böyle oynuyor? Biraz canlan de canlan.
Allah şunu buraya alacağım, hepsini kaleye geçiyor var ya.
Pasa bak ya, kimse yok ya.
Çok iyisin abi ya.
Evet.
Sen de bana ver abi, sen de bana ver. Abi atamıyor işte.
Bravo. Kullan abi dur.
Hadi hadi abi. Hadi.
Dokundur artık bak, pres yapar. Ya.
Bura! Abi lütfen.
Koş Yunus koş, pes etme.
Ömer abi. Ömer abi. Berat. Berat. Berat.
Bir çocuk vallahi sizden bile top alıyor.
Yeter ya, çıkaracağım he.
Bak bak.
Sen...
Dikileri degaj. Bravo kaleci.
Lan ne? Lan şimdi ikisini döveceğim ya.
At. <laughs> Tüh ya. Çok güzel gol olacaktı ama olmadı. Geldiyse kaleye bak.
Abi ben.
Tüh. 3 mü oldu? 3 mü oldu?
Kaleciyim abi.
Böyle yapıp böyle vuruyorsun.
Yavaş acele etme.
Devam et Karan, geç oradan. Önünden geç al, durma sen.
Abi ben kaleciyim. Abisi kalecisiymiş.
Gel otur.
Abisi kaleymiş.
Gel gel yakın oyna gel.
Böyle kontrol et önce.
Abisi
Önce kontrol et ayak içiyle.
Bravo. Adam
Ama
Oğlum abi sen değil. Sen de.
aferin. At Yunus at bak boşta. Boştaki adamı bulur bulmaz atın sana. Yok ya, bu karşı takım iyi. <laughs>
Arkandayım sal.
Oraya git, oradan başla.
Zorlanıyorum. Tekniğini geliştiriyorum. Oraya geçireceğim. Sırayla gel. Sırayla yapıyorum. Sen böyle çık. Tam çık. Sen gel. Çık. Yorulunca söyleyin. At Karan. Karan'a.
Kaç oldunuz siz? 4 değil mi? 4-1 ne sıfırı? 4 oldu. Hayır hayır. 4 oldu. Gerçekten 4 oldu. 4-1.
Hacı gel hacı. Dışarı kafanı kaldır dışarı. Helal lan. Baran Baran.
Kişi lazım oradan çarpsana. Tamam çıkar o zaman.
Sen yeni mi geldin? Sen oyunda mıydın?
He? Ben oyundaydım.
Yok seni biliyorum oyundaydın da.
İyi. Söyle geliyor.
Gol! Evet. 4-2.
10 dakikaya geliyor. Tamam gel. Kaleci nasıl oldu ya?
Tamam hadi. Kim?
Şey Dalton diyen çocuğa benziyor.
Kafasını... Aa, tut onu, tut ya. 5.
Baran Baran bak pasın kıymetini bil Baran.
Kale boşalmasaydı görürdüm seni ben de.
Gel gel, bizde kaç kişi var? Baksana bir tek ben duruyorum ya.
Bizde zaten kimse yok gibi bizim takımda.
Dışarı. Bura bura dışarı.
Alın, beklemeyin ya. Al YunusEmre onu.
Top çıktı çıktı, boşa gidiyor. Başla başla, arkadan başla.
Hadi başlayın başlayın.
Beyler alın beyler. Makarayı bırakın, hadi başlayın artık. Alın çıktı, devam ediyorsun böyle ya. Devam et, ver kaleye, devam et. Ver, ver, devam. Abi top çıkıyor, devam ediyorsun. Makarayı bırakın ya. Ver başla.
Hadi başladı Yunus.
Ne başlamış sen de o rakipti.
Ha.
Bitirelim.
Dur bu son.
Devam devam.
Sonu da.
Sen gelsen sen bir şey yapma.
Bir kişi çıkar.
Evet abi.
Daha çabuk git, yavaşla sonra. Kontrol sağa çek.
Bir kişi çıktı oradan, ekle bir kişi yedeklerden gel. Gel.
Çek.
Karşıya. Bir kişi karşıya, bir kişi daha alın yedekten.
Bundan sonra bitir Yunus. Bu golden sonra bitir. At dön at. Yunus. Dön geri arkaya at. Gol. Gel bitir sen.
Arkadaşlar maçımız bitti. 5 bilmem kaç yenildik.
Evet 6-3 yenildiler.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.